Suriye'nin Caba kasabasındayız ve Hazreti Pir Destgir Münir Sadeddin Cibavi Efendimizin Türbe-i Saadet'ine geldik. Evet, bu gördüğünüz Türbe-i Saadet Cenabı Sadeddin Cibavi Efendimizin Türbe-i Saadet'i, astanesi. Sadeddin Cibavi Hazretleri Mekke Mükerreme'de dünyaya geliyor. Kendisi genç yaşlarda e, farklı bir hayat sürüyor Hazretimiz, ama daha sonra Cenab-ı Hakk'ın lütfu Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ashabıyla beraber Sadeddin Cibavi'ye himmet ediyorlar. Onu bu yoldan döndürüyorlar. İmam Ali Efendimiz de ona hurma yediriyor. Ama babası Şey Efendi, İdrisi soyundan, Hasani soyundan, yani hem Hasan Efendimiz hem Hüseyin Efendimiz soyundandır Saadettin Cibavi. Ailesi Mekke'de de meşhurdur. Öyle bir ailenin sorunu. Ama tövbe ediyor. Resulullah Efendimiz ona e, telkinlerde bulunuyor, ayet okuyor ve o, o da Cenab-ı Hakk'ın Hadi ismiyle hidayete erip Ehlullah'ın çok büyüklerinden oluyor. Piran-ı İzam'ın büyüklerindendir. Kendisi babası Şeybani tarikatından ama kendisi hem Şeybanilik var hem de Seyyid Ahmed el-Rıfai Efendimiz'den de hilafet alıyor. Yani Rıfailiğin e,